Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili seyirciler. Ali Tandoğan'la birlikteyiz. Onun için Denizlispor, Gençlerbirliği, Avrupa, Beşiktaş gibi çok önemli sözler söyleyebiliriz. Gerçekten de Türk futbolu için önemli izler bırakan oyunculardan biriydi. Şimdi de yine Türk futboluna hem oyuncu yetiştirmek hem de teknik direktör olarak hizmet vermeye çalışıp futbolun içinde kalan değerlerimizden biri. Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Şimdi ben tabii senin futbol kariyerini anlatırken Yeni Salihli'de başlayan süreç, Denizli'de uzun süre Gençlerbirliği var, Ersun Yanal'la beraberliğin, sonrasında bir Beşiktaş dönemin var. Bursa'da şampiyonluğun var ki o herhalde Anadolu'ya 5. şampiyonluğu götüren kadronun içinde olma gururu başka bir özelliktir. Ki Mersin İdman Yurdu'yla da birinci Lig'den Süper Lig'e çıkan bir süreç var. Yani kariyerinde başarılarla dolu bir süreçten bahsediyoruz. İstersen şuradan başlayalım. Ben hani Gençlerbirliği döneminden başlayalım. Çok geriye doğru dönmeyelim istersen. Gençlerbirliği döneminden başlayalım. Şimdi Gençlerbirliği döneminde Ersun Yanal'la gidiyorsun Gençler Birliği'ne. Çünkü hoca seni yanında istiyor ve Avrupa Kupası oynuyorsunuz. Ben oradan başlamak istiyorum. Güzel bir yerden başlayalım. Avrupa maçlarında 8 maç oynuyorsun. 2 gol, 2 asist yapıyorsun. O gollerden bir tanesi de efsane bir gol. Unutamadığın gol gibi geliyor bana. Bir oradan başlayalım istersen.
Çok kısa hemen çok geriye gitmeyeceğim. Ama biliyorsunuz Denizlispor'da da biz UEFA Kupası'nda çeyrek finale kadar gitmiştik Rıza Çalımbay döneminde.
Tabii tabii.
O da Denizlispor tarihinin en büyük başarılarından bir tanesi ki ben Denizlispor'da tekrardan Süper Lig'e çıkmasını sağlayan oyunculardan bir tanesiyim. Orada da şampiyonluk yaşamıştım. Sonra tabii Ersun Yanal hocam beni Gençler Birliği'ne yanında götürdü sonrasından, UEFA'dan sonra. Ardından tabii UEFA Kupası'nda inanılmaz bir süreç yaşadık. Yine aynı şekilde. Ama tabii biz Denizlispor'da başarılı bir dönem geçirdik ama biz Gençler Birliği'nde çıkan rakipleri eze eze yenerek ilerleyen bir ekiptik. Orada müthiş bir kadromuz vardı. Bizim o kadromuzdan birçok oyuncu o Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'da oynadı. Yani muhteşem bir kadroya sahiptik. Müthiş bir arkadaşlık vardı açıkçası. Kariyerimde tabii Denizlispor'da asist kralı olduğum dönemlerde Gençler Birliği'ne geçtiğimde de aynı şekilde. Hem Türkiye Ligi'nin en iyi oyuncusu seçildim. Hem de ödülünü aldım hem de asist kralı oldum.
orada. Tabii orada çok ciddi bir sakatlık yaşadım. Doktorların teşhisini koyamadı. Ama ondan sonra dönüşümde bile çok iyi bir dönüş sağlayarak tekrar futbol yaşantıma devam ettim. Tabii Gençlerbirliği bizim için unutamadığımız geçti. Ama ondan sonra kariyerimiz devam etti.
Evet. Şimdi şu asist meselesine gelince hemen aklıma bazı şeyler geliyor. Onları paylaşacağım seninle. Sen tabii çok asist yapan bir oyuncuydun. Gol de atan bir bektin. Yani ofansif bek dediğimiz tanımı çok iyi anlatan oyunculardan biriydin. Mustafa Özkan'la bir asistle ilgili bir meseleniz var, bir sohbetiniz var. O sohbeti bir paylaşır mısın bizimle?
Şöyle bir durum oldu. Şimdi tabii çok samimiyiz. Arkadaşlığımız çok iyi. Mustafa da çok iyi performans gösteriyor. Ya şimdi ben de tabii bayağı asist yapmaya başlamışım. Bir gün odada oturuyoruz sağlık odasında. Mustafa dedim, biliyor musun dedim bu asistleri nasıl yaptığımı. O da böyle şaşırdı. Acaba dedi hani nasıl yapıyorsun ya falan dedi. Mustafa'cığım bunun dedim bir ilacı var. Şimdi o da galiba gargara yapıyorsunuz ağzınıza döktüğünüzde gargara yapıyorsunuz öksürüğü balgam çekilen bir ilaç. Ama üzerinde asist yazıyor. Ya işte futbolcu esprisi yani klasik.
<laughs> Güzel.
Bunu içiyorum dedim. Bunları içtikçe dedim asist yapıyorum dedim. Tabii kahkahalar havada uçuştu falan. Yani öyle bir şey.
Esprisi var yani. Güzel. Yani bunlar zaten futbolun içerisinde gerçekten güzel şeyler. Bir de şunu sorayım. Bir yerlerde okudum. Sen tabii dediğim gibi işte Denizlispor çok önemli. Gençlerbirliği, Bursa, Beşiktaş. Fenerbahçeliyim dedin mi? Öyle bir şey var mı? Böyle bir şey var.
Şimdi şöyle açıkça konuşmak gerekiyor. İnsanlar hep bazı şeyleri çok gizlemeyi severler Aydın abi.
Evet.
Yani ben oyun oynamayı çok seven bir adam olmadım hayatımda hiçbir zaman. Tabii ki mecbur kaldığımız şeyler olabiliyor o baskılardan kaynaklı ama açıkça şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Benim babam Allah rahmet eylesin. Ben küçükken 2,5 yaşındayken vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
O da eski futbolcu yani. O zaman Atom Yüksel lakabı. İnanılmaz topları vurduğu için öyle. Fenerbahçeli. Annem Fenerbahçeli. Ailemdeki herkes Fenerbahçeli. Ben öyle büyüdüm. Yani ben Aykut Kocaman, Oğuz Çetin hastası bir oyuncu yani şeydim, genç çocuktum yani.
Evet.
Fenerbahçeli yatıp Fenerbahçeli kalkan bir aileden de hani başka bir şey çıkması imkansızdı. Ama tabii ki şu anda mesela Beşiktaş forması giydim, Bursaspor forması giydim, Antalyaspor forması giydim, Gençlerbirliği hepsine karşı inanılmaz bir sempatim var. Ama açıkça söylemek gerekirse içinde de Fenerbahçelilik vardı yani.
Evet. Ya bu tabii profesyonel dünyada tabii ki insanlar gönüllerindeki takımlarda her zaman oynayamıyorlar. Bunlar yaşanamıyor ama her giydiğiniz formayı layıkıyla temsil ettiğiniz sürece ortada herhangi bir sorun olmaz. Yani onu özellikle söyleyebiliriz. Peki şimdi ben biraz hızlı hızlı gidiyorum. Bir Beşiktaş süreci var. Orada Ertuğrul Sağlam'ın galiba etkisi var değil mi Beşiktaş'a gitmende?
Rıza hocamız.
Rıza Hoca'nın. Peki. Beşiktaş'a gidiyorsun. Evet, Beşiktaş'ta da gerçekten önemli bir iz bıraktın.
Şimdi tabii şöyle bir şey var. Ben Beşiktaş'a kanat oyuncusu olarak gittim. Aynı Burak gibi yani. Burak da forvet olarak gidip kanat oyuncusu.
Önde.
Tabii önde oynayan bir oyuncuydum ama ben işte yaklaşık 3,5-4 sene yakın bir süre sağ bek oynadım. Şimdi hayatımda hiç savunmayan mesela benim hep hücum yönüm %80 asist kralları olmuşum ama beni Beşiktaş'ta %80 savunmaya yönelik, %30, %20, %30 hücuma yönelik bir oyuncu. Tabii ne oldu bu bana? Ne kazandırdı? Türkiye'deki futbolda işte belli ben varım, işte Rıza hocamız vardı, işte Gökhan Gönül vardı. Biz savunmadan oyun kurabilen, yani önde oynadığımız için oyun kurabilme özelliği olan bekler olduk. Ve bu aslında yani dünya futbolu nasıl bekler öne çıkıyor geriden. Biz bunları sağlayabilen oyuncular olarak ön plana çıktık açıkçası. Ve biz bunu gösterdik bazı şeylerde. Ondan sonra Türk futbolunda sağ bekler öne çıkar, oyun kurar. Bunlar bizlerin zamanında olabilen şeylerdi. Bu şeyi biz gösterebildik yani futbolda.
Doğru.
Recep Hoca, yani Recep Çetin de mesela abimiz şimdi tam bir savunma bekli. Hücuma çok çıkabilen bir oyuncu değildi. Yani çıksa da bizim kadar etkili çıkmıyordu. Bizler hücum yönü çok etkili bekler olduk. Tabii bu birazcık Beşiktaş'ta staj gibi oldu. Ama bu stajımı Bursaspor'da çok üst seviye oynayarak gösterdim yani açıkçası.
Evet, Bursaspor oraya zaten geleceğim. Ama Beşiktaş'la ilgili şunu söyleyeceğim. Beşiktaş'ta aslında sen diğer takımlarda serbest vuruşları kullanan oyuncuydun ama Beşiktaş'ta pek galiba topun başına gelemiyordun.
Yani abi bir tane kullandırdılar, o da gol oldu zaten.
<laughs> O zaman Sergen Tümer var değil mi?
Ya ben şöyle açıkça söylemek gerekirse bir kere ilk gittiğim dönemde antrenmanda Rıza Hocam beni biliyordu topları iyi vurduğumu. Gençlerbirliği'nden gelmiştim. Çünkü orada yaptığım goller belliydi. Cordoba vardı kalede. Antrenmanda 4-5 tane frikik attırdılar bana takımda orada. Bunun zaten 3 tanesi gol olmuştu. Yani hani o şans, o imkan işte bazı özellikleriniz ön plana çıkmayınca başkası, çünkü daha hani güvenilen insanlar var. Ama işte daha fazla verirse daha çok gol atardım açıkçası.
Doğru. Evet. Peki şimdi bir iki tane araya anekdot sokalım. Bir tanesi şu Ersun Yanal'la ilgili yaşadığınız bir düdük hikayesi var. Bu önde arkada oynama meselesiyle ilgili de bağlantılı olduğu için soruyorum. Düdüğü atma hikayesi.
Yani Ersun çok şeydi, bizleri çok severdi. Birazcık da bizim huyumuzu suyumuzu, yani bize bağırırdı, şey yapardı, tepki gösterirdi ama biz Ersun Hoca'nın bilirdik hani ne yapıda olduğunu. Bir gün benim yani arkamda ne Alaaddin abi vardı. Yani üçlü sistem gibi oynuyorduk. Ben daha kanat 3-5-2'nin sağ kanadı. Çok zor bir oyundur yani. 3-5-2'nin sağ kanadında git gel yapıyorsunuz.
Tabii.
Bana dedi ki öne çık dedi. Şimdi hoca da bana geri gel dedi. Tamam mı? Alaaddin dedi, hoca işte bilmiyorum, geri gel dedim. Oğlum sen çıksana dedi. Ben dedi arkandayım falan. Hoca düdük çaldı. Ne yapıyorsun sen dedi bana. Dedim Öndeyim. Söyleyeyim mi Alaaddin abi? En son bağırdı çağırdı. Dedim, Alaaddin abi söyle dedim. Ha hocam dedim. O zaman sinirlendi, aldı düdüğü fırlattı. Tam aramıza düştü böyle. 20 metre aramızda fark var. Tam ortaya düştü. Ondan sonra Alaaddin abi dedi ki bakıyor bana. Alaaddin abi düdüğü sanat diyor. Onun diyor sanat diyor. Görmüyor musun diyor. İkimizin ortasında düştü. Onu ikimiz almadık tabii. Çünkü düdüğü alsak çocuk çıldıracak. Geri attık falan böyle. Bayağı espriler güzel oluyordu ya antrenmanlarda. Keyifli geçiyordu yani.
Tabii. Tabii canım, antrenmanlar. Peki şimdi şuraya gelmek istiyorum. Bizim tabii Bursaspor olayı çok büyük bir olay. Yani gerçekten de 5. şampiyonluk Anadolu'ya Bursaspor'la gitti ve sen o takımın çok önemli bir oyuncusuydun. O dönemle ilgili hatırında kalan bir iki anekdot bizle paylaşabilir misin?
Şimdi tabii şöyle bir gerçekten de bahsedeyim. 14 tane asist yaptım ben orada. 2 tane gol attım.
Evet, 14 asistin var, doğru.
Açıkçası herkesin çok büyük emeği var. Arkadaşlarımın çok büyük performans gösterdik ama 14 tane asist yapmak kolay bir iş değil abi. Bir de bek oynuyorsunuz. Duran toplar işte benim için çok önemliydi. Onları çok iyi kullanıyordum. Ama açıkça söylemek gerekirse muhteşem bir atmosferimiz vardı. Muhteşem bir taraftar grubu vardı. Yani o baskıyı sahada gelen ekip hissediyordu yani. Ve bize de açıkçası Bursaspor biraz şeydir. Beşiktaş'a çok benzer yapıları. Yani baskıcıdır. Kötü oynadığı zaman tepkisini gösterir ama bizi o kadar iyi oynatıyorlardı ki o baskıyı ortadan kaldırıp bizi oynatmaya başlamışlardı. Biz kötü oynadığımız maçlar hatırlıyorum. Yani 10-15 dakika sahada yokuz. Seyirci bizi toparlıyordu. Yani böyle bir güzel anılarımız var seyirciyle. Orada hiç unutamadığım, sahaya çıktığımızda onların bir şeyi var. Çok güzel söyledikleri Odam Kireç Tutmuyor şarkısı vardı. Onu söyledikleri zaman diken diken olurdu.
Evet.
Hayatımda unutamadığım anlardır. Hep onun türküsü vardır.
Türküsü.
Çok anılarımız var. Tabii canım şimdi.
Tabii kolay değil yani. Çok önemli. Ne zaman şampiyon olacağınıza inandınız? Kaçıncı haftada?
Vallahi ben açıkçası şampiyon olacağımıza hiç unutmuyorum. 4 hafta kalmıştı Haldun abi. Orada bir rüya gördüm ben. Uyandım. Eşime dedim ki ya dedim Deniz biz dedim 2-1 maçı kazanıyoruz ve dedim şampiyon oluyoruz biliyor musun dedim.
O enteresan.
Abi son maç biz Beşiktaş'ı 2-1 yendik ve aynen yemin ediyorum aynen böyle hayat yani öyle o anı yaşadım biliyor musun?
2-1 yendiniz.
Orada dedim ki biz şampiyon olacağız.
Evet, enteresan bir şey. Şimdi yani Ertuğrul Hoca'yla da mutlaka Ersun Hoca gibi yaşadığın bir şeyler vardır herhalde. Bir antrenmanı mı terk ediyorsun? Bir şeyler yapıyorsun galiba, değil mi?
Ya şimdi abi ben tabii şeydim böyle yani isyankar bir yapım vardır. Böyle haksızlığa gelen hani gelmez yani. Hep böyle tepkimi direkt işten pazarlıklı işlere girmezdim hep. Hep içim neyse dışımda oydu. Bir gün antrenmanlarda böyle yani Beşiktaş'tan geldik daha yeniyiz. O biliyorsunuz Beşiktaş'a karşı böyle şey olan bir taraf. Biz dikkat etmen lazım çünkü en ufak bir şeyini beklerler.
Şimdi içeride tabii oyuncu grubu saygı duyuyor bize. Çok böyle çekişmeli bir antrenman maçı yapıyoruz. Sessiz bir ortam Antalya'da. Şimdi Ertuğrul Hoca da tabii hep olayları kendi tarafına çeviriyor. Faul oluyor, yok faul diyor, bilmem ne diyor. Ben de sinirlenmeye başladım. Hocam dedim görmüyor musun dedim ya artık dedim haksızlık yapıyorsun falan filan dedim. Ben formayı çıkardım. Üstündeki şeyi. Attım. Ondan sonra diyor bir sessizlik oluştu.
Yelek.
Yani eyvah dedim yani şu anda dedim şimdi böyle şey, ipin üzerindeyim yani. Sen ne yapıyorsun dedi bana. Ne yapıyorum hocam dedim. Sen dedi niye formayı çıkardın? Sen dedim çıkar demedim mi dedim bana dedim. Abi işte o şey
<laughs> O anda geldi yani.
o anda gelen bir şey yani. Sen çıkar demedin mi hocam dedim. Yo dedi ben öyle bir şey demedim ki dedi. Ha hocam yanlış anlamışım dedim. Döndürdüm olayı. Eğer ki ben olayı devam etsem hoca bana diyecek ki çık git. Belki kadro dışı kalacağım, belki gönderileceğim, belki şu olacak bu olacak. Her şey vardı yani. Futbol kariyerim belki sona erecek. O anki işte o karar vermek çok önemli. Futbolcunun hayatında işte yapması gereken en önemli şeyler bunlar. Dikkat etmeleri lazım.
Evet. Bir de şey var. Burada benim takip ettiğim kadarıyla 2003'te bir kendi kalene Trabzonspor maçında attığım bir gol var galiba, değil mi? Efsane bir golmüş.
Evet biz kazandık o maçı. Şimdi Yattar orta yaptı. Ben de o dönemlerde milli takıma gitme durumları falan var. Ya, inanılmaz bir kademe yaptım abi, tamam mı? Bir orta kesti. Ben de kafamla topu gelişine dışarı atayım dedim. Ya öyle bir vurdum ki top direkt çatala gitti. Hayatımda hani böyle
<laughs>
ki kafa toplarının inanılmaz özelliklerinde çok hani iyidir. Ama o an işte basiretime bağlı. Yani vurdum. O topun oraya gideceğini hiç tahmin etmiştim. Vurdum çatala dedim ki yani arkadaşlarım maç bitti kazandık. Dedim o kadar iyi orta geldik yapacak bir şey yok. Ben de gol atmışım.
<laughs> Bazen evet ya oluyor tabii bunlar yaşanan şeyler. Şimdi yine bir küçük anıyla bölüp ondan sonra teknik direktörlük sürecine başlayalım. Küçük anı aslında küçük mü diyeyim artık, büyük mü, büyük anı mı diyeyim? Şu köpeğin seni kovaladığı bir anın var. Tellere tırmandığın.
Yani çocukluktan kalma bir korku var bende köpeklere karşı. Ki kucağım bazen resim paylaşıyorum. Bakın diyorum hani yıllar sonra ilk defa kucağıma köpek aldım gibisine. Büyük köpeklerden korkuyorum açıkçası. O, hani şey yapamıyorum.
Olabilir tabii.
Ya bizim de Gökhan var kaleci. Gençlerbirliği'nde oynuyoruz. Elini almış kurt köpeğini. Öyle bir köpek yani. Antrenman bitmiş. Ben orada free kick çalışıyorum. Kendimi geliştirmek adına. Arkamdan köpeği koşuyor. Biliyor benim korktuğumu. Ben de tellere çıktım, tırmandım. Ondan sonra bir tane gazeteci de fotoğraf çekmiş. Altına da yazmış adam böyle bir baloncuk oluşturmuş. Abi imza alacaktık. Niye kaçıyorsun yazmış köpeğin.
<laughs> Köpeğin balonunda.
Yani fotoğraf en iyi fotoğraf ödülü mü aldı? Öyle bir şey, karikatür ödülü mü bir şey aldı yani.
O fotoğraf.
Ama güzel, esprisi de güzel gerçekten, yani öyle söylememiz lazım. Peki bir de şunu söyleyeceğim. Yani tabii anılar bitmez ama teknik direktörlük bölümüne geçelim. Belki sonunu bir anıyla bitiririz. Şimdi beğendiğin teknik direktör var. Aslında biz birbirimize çok benziyoruz demişsin Klopp için. Onunla ilgili birkaç cümle söyler misin?
Yani tabii şöyle bir şey var. Hani ben bazı şeyleri çok hani nereye gideceğini düşünmeden bazen konuşabiliyorum. Yani insanlara karşı şimdi söylediğimiz hoca dünyanın en iyi hocalarından bir tanesi. Hani bunu söylemem onunla aynı seviyedeyiz o değil.
O başka bir şey.
Yani demek istediğim şu. Ben şimdi hocalığımla alakalı 4 sene içerisinde yaptıklarımı kulübün hayatını izlediğimde dedim ki ona çok benziyorum. Çünkü düşünce yapımız, onun uyguladığı bazı şeyler andırıyor. Ben kendim ona baktığımda o aynı şeyleri görebiliyorum. Bu demek oluyor ki ben yarın Klopp olacağım anlamına gelmiyor. Ama neden olmasın? Neden yapamayayım? Çünkü çok benzer yanlarımız var. Hani o yüzden böyle dedim. Çok benziyoruz şey olarak. Ben ona daha çok benziyorum açıkçası. Öyle diyeyim yani.
<laughs> Peki. Bu sezon iki takım çalıştırdığın için tabii bu sezonu kapattık ama ben şunu okumuştum. Zaman zaman konuşmalarında da dinledim. Benim birinci hedefim bir üst lig takımında mücadele etmek, ya daha doğrusu teknik direktörlük yapmak, sonrasında Avrupa'ya gitmek. Bu konudaki hedefini bir de senin ağzından dinleyelim istersen.
Şimdi açıkçası abi ben hayatım futbol. Yani futbolla yattım. İşte dedim ya, babam da eski futbolcu olduğu için tabii göremedik, Allah rahmet eylesin ama her hayatımın içerisinde ablamın eşi teknik direktör, futbolla yatıp futbolla kalkan bir adamdım. Ben kariyerimde genç milli takımla genç takımlardan itibaren çoğu takımda takım kaptanlığı yaptım. Şimdi bir yerde müdürlük yapabilirsiniz ama lider olmak çok önemlidir.
Doğru.
Lider vasfı çok farklıdır. Hani diyorlar ya, çok büyük oyuncuydu ama hoca olamadı. O liderlikten geçen bir şey abi.
Doğru.
Yani oyuncunun psikolojisini ben çünkü derinlerini bilen yapıya sahibim. Çünkü ben en alt seviyeden en üst seviyeye kadar oynadım. En alt hayatımla alakalı en fakirliği yaşayan, iyi durumda yaşayan bir adam da oldum. O yüzden her şeyi insanların yapısında ne düşüneceğini az çok anlayabilen bir adamım. Şimdi bunları bilirken bir de kendini futbol olarak bazı noktalarda geliştirirseniz Avrupa'ya gitme adına önünüzü kesebilecek hiçbir şey yok. Neden küçük düşüneyim? Zaten ben Türkiye'de hocalığı bir şekilde yapabilecek kapasitem var. Tabii ki tecrübe çok önemli. Buna inanıyorum artık. Eskiden mesela tamam tecrübe hani ne olacak? Çalıştıkça olacak bir şey ama İşte o çalışmayı yapmanız lazım bir noktaya gelebilmek.
Doğru. Bazı hataları yapmanız lazım ki tecrübe edinesiniz. Bir daha o hataları yapmayasınız. Tabii ki çok önemli.
Tabii ama hocalık yapmadan da tecrübe kazanamıyorsunuz abi. Hata yapacaksınız. Yani doğru da yaptığınız anlar var. Doğruya doğru güzel. Ama en büyük baskının olduğu, oyuncunuz kırmızı kart gördüğü, golleri yediniz. Bunları yaşadım. Urfaspor'da yaşadım yani. Bir dakika bir tane gol yedim.
Doğru.
Oyuncum kırmızı kart gördü. İkinci yarı çıktık maçı 2-2 yaptık mesela. Bunlar çok büyük tecrübelerdi.
Doğru. Ya zaten şöyle derler ya, tecrübe hayat boyu yaptığın hataların sonucudur derler yani. O hataları bir daha yapmayacaksın diye yapılan şeyler.
Tecrübe yaşanmış.
Tecrübe öyle bir şey oluyor. Peki güzel bir sohbet oluyor. Daha çok soracağım şey var ama bir başka zaman daha konuşuruz diye şu Veysel'le yaşadığın olayla da finali yapalım. Veysel'in şu odayı şaşırmasından bahsedelim. Ondan sonra finali yapalım.
Ya burada her şeyi açık açık söyleyebiliyor muyuz? Bu televizyonda mı yoksa?
Yok yok, her şeyi söyleyebilirsin. Ya biz problem yok.
Şimdi o zamanlar çok genciz tabii. Ben de 19 yaşındayım. Veysel 20 yaşında. Daha yeni yeni para kazanıyoruz. Yukarıda takım halinde yemek yeniyor. Yemek yendikten sonra işte ben kaptana dedim ki kaptanım artık dedim kalkabilir miyiz dedim. Tabii dedi kalkabilirsiniz dedi. Kalktık. Benim işte o zaman daire şeklindeydi odalar. Yani bunun şimdi kaldığım yerin bir üstü de aynı, altı da aynı.
Evet.
Ben odam büyüktü benim. Salon da oranın aslında işte dedim ya o evin salonu gibi düşünün. Ama revize edilmiş futbolcunun kalacağı yer olarak birbirine çok benzer. Diyelim ki ben 8. katta kalırsam Veysel de 9. katta kalıyor. O dönemde de peşinatlarımızı aldık. Yani o gün dağıtıldı. Veysel odasının kapısını kilitlemiş, parayı da koymuş. Ben de indim. Şimdi odanın içerisindeyim. Çok affedersiniz. Tabii olmaması gereken şeyler bu. Şu anda tasvip etmiyorum ama sigara içiyorum. Sigara içerken kapı çalmaya başladı ama kapı önce bir tak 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 diye çaldı, tamam mı? Ben de içerideyim. Şimdi ben şey zannettim. Ersun Hoca bizi gördü. Beni gördü. Çünkü Ersun Hoca benim üzerimde çok baskıcıydı yani. Benim bir şeyler olmamı istiyordu. O yüzden eyvah dedim. Benim acaba sigara içtiğim için mi aşağı indim düşünerekten aşağıya baskıya gel dedim. Ya odanın içerisi atıyorum 30-35 metrekare bir yer düşünün. Ben panikten 19 yaşındayım da yani koşmaya başladım. Elimde sigarayla. Koşuyorum sağa sola. Bu sefer bu beni koştukça daha çok vurmaya başladı kapıya. Açsana kapıyı falan filan bağırıyor böyle. Sonra hırsız var demeye başladı.
<laughs> Evet.
Ama bu sefer ben daha çok koşmaya başladım panikten. Elimdeki sigarayı attım. En son artık yani gittim kapıyı açtım. Bir baktım Veysel. Ya dedim Veysel ne oluyor ya? Ne vuruyorsun dedim ya. Ben dedim burada panik yapıyorsun bana dedim. Ben de hoca geldi zannettim dedim. Sonra bu sen ne yapıyorsun burada dedi. Oğlum dedim burası benim odam değil mi dedim. Şöyle baktı yukarıya numaraya. Ha dedi tamam kardeşim kusura bakma dedi. Çıktı.
Sen dedim gel gel dedim. Sen dedim sen üst katta kalıyorsun. Benim dedim paranı aldın. Onunla o heyecanla dedim parayı çalıyorlar zannettim değil mi?
<laughs>
Bu gülerek yukarı çıktı. Böyle bir anımız var yani.
Güzel bir anı. Peki. Ali Tandoğan, seni tabii çok büyük takımlarda görmek, tabii milli takımımızın havuzunun içerisinde görmek, tabii ki kendi hedeflerin olan Avrupa'da görmek en büyük dileğimiz. Çok konuşacağımız şeyler var ama ara ara konuşuruz onları diye çok fazla derinlemesine girmedik. Zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyorum ve teknik direktörlük hayatında da başarılar diliyorum.
Çok sağ ol abi. Kendinize iyi bakın.